Evet, herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına Eylül ayı bitenler videosuyla geldim. Ama öncesinde anlatacağım ürünlerle ilgili işbirliği, sponsorluk yoktur, reklam yoktur. Ürünlerin üzerindeki fiyat etiketi neyse o şekilde aldım, sizlerin karşısına geldim. Ama tabii ki her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Ee, videoyu beğenmeyi, yorumlarda buluşmayı, abone olmayı unutmayalım. Zil sesini, bildirim sesini açın. Her yeni video attığımda sizlere haberdar olmayı unutmayalım dedikten sonra bitenlere neyle başlayalım? Rastgele başlıyorum. Bendre'nin ıslak mendili. Ee, orta bir temizlemesi var. Orta yani kötü de değil, çok iyi de değil ama ben sürekli kullanıyorum. Ve bu sürekli stokladığım ürünler arasında yer alıyor. Gratisten almıştım bunu. Kullanın. Çok memnunum. Sürekli de alıyorum. Ve sizlere de anlatıyorum. Yani mesela yaptığım alışverişlerde de sizlerin karşısına bu ıslak mendile geliyorum. Orta segmentte temizliyor. Bilginiz olsun. Çok üzülüyorum ben buna. Bu Rival'in Lip Lip Buzz diyor. Lip Filler Buzz diyor. Dudak bazı bu arkadaşlar. Bu gitti, böyle oldu bakın. Ama çok memnunum, bunu alın. Ruj sürmeden önce ben bunu dudağıma uyguluyorum. Bu gitti. Çöp oldu. Çöpe gidenler arasında bu. Rujun güzel dağılmasını sağlıyor. Ve e, dudak yumuşak kalıyor. Hani e, uygun fiyatlı ruj sürdüğümüzde dudağımızda sertlik falan hissetmiyoruz. Yumuşatıyor ve rujun kalıcılığını sağlıyor. Muhakkak bunu alın. Bunu büyük ihtimalle Watsons'tan almıştım ben ama çöp oldu. Bu çöpe gidenler. Memnunum, tekrar alacağım. Yere atalım. Evet. Makyaj dedik. Bu Dermoxin'in gece serumu bitti. Arkadaşlar memnunum. Tekrar alacağım. Sürekli alacağım. Şişesi de bu şekilde. E, Lipozomal kolajen peptit kompleks serum bu. Kullanıyorum ama alacağım. Bu tavsiye üzerine almıştım. Doktor tavsiyesi üzerine. Bana uyan bir ürün. Ee, hem de favorilerim arasında hem de sürekli kullanacağım bir ürün. İçinde cam var. Buraya koyalım. Evet. Tırnak cilası bitti. Güzel, söyleyeyim size. Flormar'ın tırnak cilası bu.
Ee, tekrar al, evet alacağım. Bu acı cilası da var. Bunun normal tırnak cilası da var. Kullanın, siz de alın. Ben memnunum, beğeniyorum da. Güzel de, kalıcılığı da iyi. Hemen çıkmıyor tırnaktan. Alın. Alın alın kullanın. Alın alın kullanın. Evet, saç. Saça gelelim. Makyajdan başladık. Tırnaklardan başladık. Saça geçelim. Evet, Ziaja'nın Hindistan cevizli kokonatlı şampuanı bitti. Tekrar, evet tekrar alacağım. Ee, çok memnunum. Saçlarım benim L'Oreal'li boyalı olduğu için güzel arınıyor saç. Ee, arkasından zaten bakım yapıyorum. Ben keratin maskesi falan da yapıyorum saçıma ama bunu öneriyorum. Özellikle de sarı saçlı olanlara Hindistan cevizli hem bakım sağlıyor hem saçların sünmesini uzuyor. Bakın tararken bu boyalı saçlar böyle uzuyor. Şu şekilde bu olay yok bende. Hindistan cevizli şampuan kullandığım için ve Ziaja'yı kullandığım için tekrar alacağım. Evet, alacağım. Hijyene gelelim. Hani saç, makyaj gittik ya. Bu çok memnunum. Günlük ve çok uygun. Fiyatı üç harfle baş, başlayan A ile başlayıp rakamla biten markette. Sürekli kullanıyorum. Bitti. Yine alacağım. Dişe gelelim mi? Gelelim. Parodontax, Parodontax diş eti sağlığı. Bu çok iyi. Günlük ağız bakım suyu bu. Ee, beğeniyorum. Dişlerime çok önem veriyorum. Kullanıyorum. Gerçekten de faydasını görüyorum. beş yüz mililitre bu. Tekrar, evet tekrar tekrar alacağız. Tekrar tekrar kullanacağız. Zaten aile olarak kullanıyoruz biz. Değişik değişik e, markalarını da kullanıyorum ama bu çok iyi ve çok etkili, bilginiz olsun. Ağza ferahlık veriyor. Ağzı da temizliyor bu arada. Bu da gitti bu arada. Evet. Signal. Bitirdim. Ben bunu çok beğenerek kullanıyorum. Bilginiz olsun. Ee, özellikle de bu Signal'in bu hangisiymiş? E, çürüklere karşı etkili olanı. Benim buralarda tahribat oluşturmuyor. Bilginiz olsun. Farklı markada kullandım. O tahriş etti buralarımı. Signal'in farklı olanını kullandım. Tahriş etti. Yine ilerleyen videolarda anlatacağım size. Bunu alı evet tekrar açtım, kullanıyorum. Diğeri tahriş edince onu bir sonraki videoda anlatacağım size. E, çöpe gidenler olarak da anlatabilirim. Tekrar kullanıyorum. Almanızı öneriyorum. Hem uygun fiyatlı, ben bunu e, gratisten almıştım. Hem de e, temizleme gücü iyi. Dişleri güzel temizliyor. Ama çok bol çalkalıyorum arkasından ağzımı. Bilginiz olsun. Evet.
Ee, bu da e, Benri'nin çanta mendili, ıslak mendil. Bunu çok beğeniyorum. Çok iyi. Alın. Ben güzel kullanıyorum. Hemen kurun. Bak açıp açıp kullandığımda arkadaşlar zaman da geçse çantada bekliyor. Islaklığını koruyor. Bilginiz olsun. Çok memnunum. Tekrar aldım. Yine alır mıyım? Yine alırım. Evet, şuna geçelim. Watsons'tan almıştık. Ee, Bitter. Çok memnunuz bu şampuandan. Bu elmalı meyveli diyor. Hindistan cevizli olanı. Kullanıyoruz. Tekrar almayayım. Evet alacağım. Elleri yumuşak tutuyor. Hindistan cevizli olanı bu. Bunun dört çeşidini almıştık. Bunu da bitirdik. Ee, bol suyla duruluyorum. Ellerimde kuruluk yapmıyor. Ben bunun için bunu kullanıyorum. Normalde benim ciltlerime gliserinli katı sabun, gliserinli sıvı sabun, gliserinli duş jeli ve gliserinli yüz bakım sabunu gidiyor ama bunu beğendim. Alın diyorum size. Kullanın. Alın alın. Kullanın arkadaşlar. Evet. Şimdi neye geldik? Banyo çeşmemiz bozuldu. Bu başı bu böyleydi. Arkadaşlar bozuldu ve içini şamandıra denilen bir şeyle değiştirdi. Ee, bizim tesisatçı abimiz geldi. Bu da çöpe gitti. Çöpe gidenler arasında alalım bunu. Evet. <laughs> Bu kırıldı arkadaşlar. Ben şehir dışına geldiğimde temizlik yaparken bu e, tabii ki hep Vileda olarak biliniyor ama bu kovanın e, sıkma aparatı bu kırıldı. E, atamıyorum çünkü e, benim temizlik kovama uygun olan boyu bu. Çöpe atacağım. Hayır atmayacağım, saklayacağım mecburen. Çünkü diğeri bozulduğunda tekrar, diğeri kırıldığında tekrar yine yedek vardı evde eski. O da kırılınca onu da anlatırım size. O markalıydı. Ama yerleşmiyor kovaya. Bunu atamayacağım. Saklayacağım. Bilginiz olsun. Evet. Bu. Bu da çöpe gitti. Belki çöpe atmam da merdiven önümü falan silerim. Bilemedim. Karar veremedim daha. Bu da markası Vileda. Böyle oldu. Bu da işte çöpe gidenler arasında atalım yine de kararımı verene kadar. Evet. Çamaşır benim için çok önemli. Koku, deterjan, yumuşatıcı çok önemli. Yumoş'un Sakura. Beğendim arkadaşlar. Ben bunu bitirdim. Ee, beğendim. Severek kullanıyorum. Almanızı öneriyorum. Konsantre çok iyi oluyor. Ben ya zaten beş litre olan bidonu var bende. Onun içine ben bunu sulandırıyorum. üç litre suyla yapıyorum. Alın, biraz yüksek fiyatlı bu ama güzel kokusu ve çamaşırlarda da kirlense de çamaşırımız çarşaflarda falan güzel kokuyor, kokusu kalıyor. Bilginiz olsun. Bu da çöp. Evet.
Bu arkadaşlar oda kokusu Glade'i bitti fakat içinde var. Bunlar taşlaştığı için üç tane bu şekilde bitirdik. Bu sümbül kokusu almanızı öneriyorum. Bu C A ile başlayıp S A ile biten marketten almıştık. Yani K diye okunuyor. Güzeldi ee, ama bitirmeye çalıştık, bitmedi. Bayağı da uzun gidiyor. Bu bu meyveli, orman meyveli kokusu bu. Bunda o var. Bu neyli? Bu da şeyli, hmm, lavantalı. Almanızı öneriyorum. Ee, alın, kullanın. Bitirdik biz, tekrar alacağım. Bilginiz olsun, o marketten alacağım. Evet, günün bonusu bu. Çok güzel arkadaşlar. Ülkenin paylaşmalı kremalı bisküvi olarak geçiyor. Kakaolu. Ben pek kakaolu, çikolatalı şeyleri sevmiyorum. Fakat bunu severek yedim, tükettim. Evet. Bugün bitenler videom bu kadardı. Bir sonraki video tüyo vereyim size. Ee, bu ayın alışverişi olur diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. O zamana kadar sizleri özleyeceğim. Hoşça kalın, mutlu kalın.